Biz dernek olarak bu Gelişen Kentler Zirvesi'ni bundan yıllar evvel benim başkanlığım döneminde başlattık ve Bursa Konya ile başlamıştık. Daha sonra bu gelenekleşti. Bunu da yapmaktaki amacımız gayrimenkulün sadece İstanbul bazlı konuşulmasından e, çıkmak ve Türkiye'nin diğer potansiyeli olan şehirlerini tanıtmak ve buraya yatırımcı ilgisini çekmek de amacımız. Hakikaten de oturdu. Hem e, bu illerden, Anadolu illerinde, kentlerinde müthiş bir ilgi gördü. Hem de gerçekten bu zirvelerden sonra o bölgelerde ciddi yatırımlar oldu, yerli veya yabancı. Bu şehirlerin potansiyelini ortaya çıkarmak açısından çok önemli oluyor. Bizim e, amacımız da buydu. E, her e, bölgedeki her şehrimizin mutlaka bir potansiyeli var ama bu potansiyel bazen bırakın dış, dış yatırımcıyı, iç yatırımcı tarafından bile yeterince bilinmiyor. Raporlar hazırlayarak, bu potansiyeli ortaya koyarak, yatırımcıyla belediyeyi bir araya getirerek, e, sorunları da yüz yüze konuşarak e, konsepti oluşturmuştuk. Şimdi Balıkesir açıkçası tam bu Gelişen Kentler Zirvesi'ne belki diğer illerden de o tanıma uyan bir il. Çünkü diğer iller neticede biraz gelişmiş illerdi. Konya olsun, Bursa olsun, İzmir olsun gelişkin iller. Balıkesir tam bir atağa çıkmak üzere olan bir şehir. Üstelik lojistikte, enerjide, e, depolamada, tersanede, turizmde, tarımda ve en önemlisi madencilikte çok e, önemli potansiyeli var. Açıkçası ben e, büyük kamu yatırımlarının Körfez geçiş, Çanakkale geçişi, üçüncü Köprü ve Kuzey Marmara Otoyolu'nun tamamlanmasıyla oluşacak altın çember diyorum ona, Golden Ring. Bu çemberin tam ortasında Balıkesir. Anadolu, İstanbul'da Anadolu yakası Kartal merkezli. Ee, Anadolu'da da İzmir, e, Balıkesir tam merkezinde. Dolayısıyla e, bu büyük yatırımlar e, Balıkesir önümüzdeki beş yıl içerisinde çok önemli bir noktaya getirecek.
İş gayrimenkul yatırım operasyonu için İstanbul dışında da yatırımlarımız var. Kapadokya'da var. Daha farklı bölgelerde var. İzmir'de var.
İzmir'de de var.
Üzere. Ee, peki ileriki aşamada Balıkesir'i de yatırım yapılacak bölgeler arasında almayı düşünür müsünüz? Ya da böyle bir hedefiniz, vizyonunuz var mı?
Şimdi açıkçası bizim yürümekte olan bir nokta bir milyar dolarlık yatırımlarımız var. Bir bölümü bitmek üzere, bir bölümü başladı, bir bölümü de başlamak üzere. Ee, bu yatırımların ilerleyişine bağlı olarak bizim başka illerde, Balıkesir de buna dahil olabilir, farklı illerde e, potansiyeli e, araştırıp bir şey yapmamız, bir yatırım kararı almamız mümkün olabilir. Ama bugünden çok kesin olarak şu il, şu bölge diyemiyorum ama e, bu bölge Kuzey, e, Kuzey Ege ve Güney Marmara, Doğu e, Marmara bölgesi gerçekten e, incelemeye ve yatırım yapmaya değer bir bölge. Ben teşekkür ederim.